Ağalık açılış rakamımız 2 milyon diyorum.
Evet. 8 milyon 7 bin TL'ye ihale edilmiştir. Hayırlı uğurlu olsun. Küçük 7 bin TL ağlı alan Altium İnşaatlar Yönetim Kurulu Başkan Vekili
İbrahim Şen Yaylaların yaylası, Seslikan Yaylası,
Yörükler Diyarı'nda
Sevgili izleyenlerimiz, yapılan ağalık mücadelesinde 8 isim vardı ve Sayın Aslı Deniz bu sene Korkuteli'nde yapılan yağlı güreşlerde baş ağalığı almış oldu. Altın kemerle birlikte, diğer ağalarla birlikte kortej yürüyüşü yaptılar. Sayın Başkanım, bir kadın ağı oldu, güreş ağası oldu.
Ömer Kayan Bursa. Antalya Kemer Belediye Başkanımız Sayın Necati Topaloğlu adına güreşiyor.
Çok fazla alışkın olmadığımız bir durum ama gurur duyduğumuz bir durumda oldu.
Aynı zamanda Bilgin İnşaat Evi sahibi Recep Bilgin'in
Neler söyleyeceksiniz? Şu anki duygularınızı sizinle paylaşmak isteriz.
Öncelikle çok teşekkür ediyorum.
pehlivanı Kemal Berkekaya Antalya Kemer.
Bu güzel organizasyon için çok emek verdik. Hep birlikte çok emek verdik. Kadın bir belediye başkanımız var burada.
Tüm güreş severleri 15 Eylül tarihlerinde Ankara Büyükşehir Belediyesi Er Meydanı'na davet eden çok değerli Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mansur Yavaş adına güreşiyor.
Kadın bir ağa neden olmasın dedik. Çünkü burası Türkiye, burası Cumhuriyet'in gerçekten her şeyiyle yaşandığı bir vatan. Biz milliyetçi ruhumuza, milliyetçi kadınlar, Atatürk kadınları olarak artık her yerde olmak istiyoruz ve diyorum ki kadın her yerde.
Aski Spor Kulübü'nün pehlivanı Bozkurt Çele sahibi Veli Bozkurt adına güreşiyor.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum.
Serhat Göçmez, Tokat Tural.
Hayırlı uğurlu olsun.